Muhsin Erdoğmuş, dördüncü Oto Sanayi Sitesi Başkanı. Ee, özellikle oto sahiplerine e, bir uyarı yapmak istiyorum. Burada hem esnaflarımıza olsun hem e, sürücülerimize. Yıllık kışlık bakımları yaparken özellikle ustalarımızın e, kendi araçlarında ilk yapması gereken şey e, akülerin kontrol edilmesi gerekiyor. Yağ kontrol edilmesi gerekiyor. Filtre benzeri periyodik bakımların mutlak suretle yapmaları gerekmektedir. Bu yapmayanların dışında bunu özellikle kış aylarına girerken kendi lastiklerine, yani olması gereken kalemlere saydığımızda aslında on kaleme yakın periyodik bakımında dikkat edilmesi gereken ana başlıklarımız var. Bu özellikle bizim sürücülerimize ciddi anlamda görev düşüyor ve ustalarımızın da sanayi sitesinde, dördüncü sanayi sitesinde çalışırken bu yapması gereken kışlık bakımları nedeniyle gerekli bilgileri olsun, özellikle oto sürücülerine de uyarıları yapmamız gerekiyor. Biz bunları müşterilerimizle paylaşırsak inanıyorum ki burası daha hareketli, daha bilinçli, daha sorunları da asgariye getireceğiz. Bu nedenle de burada özellikle sürücülerimizin kış aylarına girerken yıl sonunda kışlık bakımlarını yapmalarını kendi açısından önemli buluyorum.